Tamam. Duralım. Bunları elle şöyle mesela sola baş, sola düz gidiyoruz.
Hı hı. Tamam, şöyle.
Şimdi sol aynamıza bakıyoruz.
Azıcık sol olur sanki.
Evet, ver o zaman. Çok güzel. Şu an gayet güzel geliyor.
Hı
Çok minik sağ. Düzlüyoruz hemen. Düzle bak yeter. Bir sola bakacaksın. Hafif solda ama.
hı. Hı.
Düzlüyorsun hemen. Yeterli değilse bir sol daha. Değil mi?
Biraz daha, evet.
Düzlüyorsun hemen. Çok güzel. Gayet güzel gelsin böyle. Minik sağ hemen düzlüyoruz. Aynen böyle bak. Gördün mü hocam? Çok güzel. Şimdi minik solda mı?
Evet.
Hemen düzlüyoruz. Hemen düzlüyoruz. Düzlüyoruz. Çok güzel. Şimdi minik sağ hemen düzle. İşte bu. Şimdi bak sola bak. Minik sol hemen düzle. Çok değil minik. <laughs> Tamam mı hocam? Çok güzel geliyoruz bak, farkında mısın?
Tamam. Hı hı. Evet, iyiyiz.
Şimdi minik sol düzlüyoruz. Bir minik sol daha düzlüyoruz. İşte bu. Direksiyonla böyle oynayacağız işte. Çok güzel.
Bu taraf iyi.
Çok güzel geliyoruz. İşte bu ya. Şimdi olay çok güzel oturttuk değil mi?
Evet, oldu. Güzel oldu. Oyun direksiyonu gibi. <laughs>
Evet bak.
Tarafta sıkıntı yok düz.
Tamam. Yeterli mi?
Yeter.
Bak 25, 50, 75, 100 metre geldik.
Evet. Bayağı gel.
Yani çözdük değil mi olayı?
Ay.